Evet, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Geçen gün sormuştum size Instagram üzerinden. Benle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa bunları cevaplayacağız. Hepsini derleyip. Öncelikle ilgi ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sorular geldi. Oldukça fazla sorular geldi. Ekibimiz güzelce bunları derledi. Başlıyoruz.
İlk sorum. Öncelikle merhaba bu arada.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Aylar sonra ilk defa karşılaştık.
Evet. Bomba bir bölümle geldin.
Fikret Demir'den bir soru gelmiş sana. Çok ilgimi çekti benim.
Allah Allah.
Aracını satar mısın? Her maça geldiğinde alıcı gibi inceliyorum.
<laughs> Kardeşim salın arabamı be. Rahat bırakın. O çekiyor çekeceğini.
Yok yani incelemesi de çok tuhaf. Temiz olarak ben arabanı hiçbir zaman görmedim.
Evet.
Sürekli bir pislik içinde.
Arabayla ilgili şöyle bir sıkıntımız var. Tam yıkatacağım zaman da tekrar off-road'a veyahut da dağa gittiğim için ya diyorum hadi yarın yine kirlenecek zaten, yarından sonra yıkatırım. Öyle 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 aylarca kalıyor. Çözemedim bu problemi. Neyse, benzinliklerde beni hortum tutarken arabaya görebilirsiniz bazen. Ama aracımı satmam, çok memnunum şu an. Her yere gidiyoruz onunla.
Mehmet Onur Avcı soruyor. Havalar ısınsın, Balyonoz'da galibiyet sonrası çay çekirdek yapar mıyız diyor.
Oo. Çıkarsak playoff'lardan şampiyon olursak yaparız ya. Çay çekilir.
Burası bu arada neresi oluyor?
Hemen Bayramoğlu'nun girişindeki o koy var ya. Balyonoz koyu orası.
Gitmişliğimiz var da ben adını bilmiyorum.
Evet, sen adını bilmiyordun. O direkt karşımıza çıkan ilk koy ama çok güzel orası zaten.
Evet bayağı güzel. Çok güzel.
Yaptık yaptık o iş. Şampiyon olalım yaptık.
Fatih Turak dalış videoları ne zaman geliyor abi? Merakla bekliyorum diye bir soru sormuş.
Evet ya. Sezondan dolayı zaten çok fazla dalış yapamadım. Çünkü İzmir'e de çok uzağım. Bir de ben berrak sularda dalış yapıyorum. Biliyorsun burada zaten balık da çok zayıf Marmara'da. Botla gitmek lazım. Çok vakit ayırmak lazım. O yüzden sezon içi biraz zor oluyor. Ara ara dalıyorum ama yine formda kalmak için. Çok az kaldı. Çok.
Burada hiç daldım mı bu arada? Sözünü kestim, kusura bakma.
Burada daldım ama su çok bulanıktı o gün. Bir daha da suyu berrak yakalayamadım. Yani İzmir'e gittikçe işte dalmaya çalışıyorum. Ama önümüz yaz. Çok az kaldı. Efsane dalışlar geliyor. Efsane. Kendimizi daha çok geliştiriyoruz. Dünyanın her yerinde bir balıklar avlayacağım size. Durun siz durun.
Göktuğ Şentürk sana şunu sormuş. Normatec Deck cihazının tanıtım videosu gelir mi?
Ya o çok zaten bilinen bir cihaz artık. Her yerde videosu var. Yani basınç yapıyor. Bacağına giydiğin bir bot hava kompres yapıyor içerisine ve kademeli olarak kompres yapıyor. Bu da çok yorgunken laktik asit birikimini azaltıyor. Daha hızlı rejenerasyon sağlıyor. Profesyonel sporcular için %100 tavsiye ettiğim, bence bütçesi olanın evinde kesinlikle olması gereken bir cihaz diyorum.
Teşekkür ederiz o zaman.
Efendim ne demek.
Boşuna reklam yapma diyorsun yani Normatec efendim.
<laughs> Normatec bize gelsin abi. <laughs> Bütün ürünleri bak burada 1,5 saat nasıl tanıtıyorum onlardan iyi. <laughs>
Akçivi sana şunu sormuş. Sosyal, başarılı ve eğlenceli hayatındaki arkandaki güç kimdir? Benim.
Yani bu hayatta nereden motivasyon buluyorsun diye sormuş anladığım kadarıyla. Zaten basketbolun dışında kendi hayatımda da birçok şeyi kendime katıp gelişmek istediğim için sevdiğim şeylerin peşinde koşuyorum. Bunlarla motive oluyorum. Bunlarla beraber yaşıyorum. Kaybedecek zamanımın olduğunu düşünmüyorum. Kendi mesleğimin gerekliliklerini yerine getirdikten sonra kalan diğer zamanlarımda hep bir şeyler yapma peşindeyim. O yüzden zaten benim genel motivasyonum bu.
Yani seni tanıyan biri bunu biliyor ama işte seni merak eden insanlar bunları öğrenmek istiyor.
Aynen. Evet.
Eren Really 11 sormuş. Abi kariyerinde en sevdiğin takım hangisiydi demiş.
Kariyerimde en sevdiğim takım.
Aynen.
En keyif aldığım basketbolu geçen sene Tayvan'da oynadığım için. O yüzden kesinlikle Taishin Dreamers diyorum. Hatta bak <laughs> yastığını da almışım buraya. <laughs> Evet, çok keyifliydi ya. Çok zevkliydi. Bambaşka bir dünyaydı arkadaşlar.
Buradan izlediğimiz kadar biz de seninle keyif aldık yani izler.
Değil mi? Zaten seninle sürekli paylaşıyorduk bunları.
Evet.
Bu arada o vlogları izlemediyseniz hemen vloglara dönebilirsiniz.
Zaman geriye aksın.
Tayvan'da gezdiğimiz vloglar, maç vlogları. Bu arada abone değilseniz de hemen abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
P. Foden hiç hacimlenip kalınlaşmayı düşündün mü yoksa ben böyle bir 4 numarayım mı diyorsun demiş.
Zaten daha öncesinde ben çok daha hacimliydim, kalındım. Basketbola evrildikçe, basketbol değiştikçe zaten ben de kendimi evrilttim. O yüzden zaten bugünkü basketbolda yine hareketli kalabiliyorum. Tek düze eski versiyon basketbol oynamıyorsun içeriden bam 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 da yüzü dönük oynuyorsun, dışarıdan oynuyorsun, hızlı koşman lazım. Artık run and gun dediğimiz basketbol her yerde. Çok daha fazla pozisyon var. O yüzden hafif ama kuvvetliyim ve bu da bana dayanıklılıkla beraber çok daha rahat bir oyun getiriyor.
Atletik oluyorsun.
Hareketlilik getiriyor. Tabii.
Bay Emre Şahin sormuş. Basketbolculuk hayatın nasıl başladı?
Basketbol hayatım, sen biliyorsun ben 9 yaşındayken
Allah Allah, boyu 10 metre.
1.70'tim kardeşim. <laughs> Çok fazla problem yaşıyordum boyumla alakalı. Arkadaşlarım, sınıf arkadaşlarım hep böyle belime geliyordu benim. O yüzden hep de bununla ilgili şikayet ediyordum. Bir gün şans eseri annem radyoda sabah Efes'in seçmelerini duyuyor. Çat. Alıyor götürüyor. Seçiyorlar. Öyle başlıyor. Sonra lojmanlara yerleşiyorum falan filan gidiyor. Basketbol topunu ilk defa Efes Pilsen tesislerine girdiğimde gördüm canlı canlı. Basketbola dair hiçbir şey bilmiyordum. Sadece boyum uzundu. Bir serüven aktı gitti be Mustem.
Vallahi iyi de gitmiş be.
Yıllar geçti be. Basketbola başlayalı tam 25 yıl oldu.
Tam günü hatırlıyor musun?
99 Eylül.
Çeyrek asırı devirmiş.
Eh be. Ama dimdiyiz, daha güçlüyüz, çalışıyoruz.
Fatih Akkaya sana şunu soruyor. Basketbol kariyerinde en gururlandıran anın hangisiydi?
NBA Draft 1.
With the 57th pick in the 2012 NBA Draft, the Brooklyn Nets select İlkan Karaman.
Birincisi NBA Draft, ikincisi Tayvan'da tarihe geçtiğim 46 sayı maçı.
NBA draftında zaten San Diego'daydım ben. 9-10 tane workout'a çıkmıştım Amerika'da. Artık en son Los Angeles workout'una çıktıktan sonra Lakers'la bittim. Bir gün seyahat, bir gün antrenman. Bir gün seyahat, bir gün antrenman. Böyle geçiyordu. Ondan sonra Mehmet abiyle konuştuk, Mehmet Okur'la. Dedi oğlum istersen gel bize dedi, beraber dedi draftları izleriz. Benim de workoutlarım bitmişti. Son bir iki tane kalmıştı. Onları da artık iptal ettik. Sonra gittim. Mehmet Okur'la birlikte San Diego'da onun ailesiyle birlikte evde draftları izledik ve seçildiğim an açıklandığında ki coşkuyu, mutluluğu sen tahmin edemezsin kardeşim. Edebilirsin diyeceğimi sandın ama edemezsin.
O farklı bir duygudur muhtemelen.
Böyle bir şey yok. Çok güzeldi. Sonra beraber çıktık yemeğe, hep beraber kutlama yaptık falan. Benim için kariyerimde unutulmaz günlerden bir tane. İkincisi de geçen sene oldu zaten biliyorsun. A milli takımla beraber de çok güzel günlerim oldu tabii ama şimdi en tapını soruyorsun bana. O yüzden geçen sene de bu tecrübeyle, bu kafayla gidip orada bir rekora imza atıp öyle bir gün yaşamak, o kadar binlerce hiçbir şekilde senden bir haber olan bir insan topluluğundan, bambaşka bir milletten övgüler duymak, senin ismini duymak, onların sana karşı olan mutluluğunu anlamak, bunlar çok güzel şeylerdi.
Evet.
O yüzden kariyerimde en top noktalardan birine de o 46 sayıyı yazarım. Çok da eğlenceliydi, organizasyon da güzeldi zaten. Evet, bak beni şevklendiriyorsun.
X Ebrar 22 sana şöyle bir soru sormuş. Diz kapağım döndü diye bırakmıştım basketi. Tekrar başlamak çok mu saçma olur diye bir soru soruyor sana.
Hayır tabii ki ya. Biz ne sakatlıklar geçirdik. Diz kapağı dönmesi olabilecek bir şey. Zaten kuvvetlendirmelerle, tabii şimdi bilmiyorum sakatlığın detaylarını ama bırakmak için kesinlikle bir sebep değil yani.
Osman Giray sitemizin en enerji dolu komşusu musun diye sana soruyor.
<laughs> Osman abi selamlar. Tabii ki öyleyiz. Her zaman.
Çoban Burak.
Gelsin.
Kendisini tanıyor musun?
Çok severim. Yazlarımın, özellikle deniz kenarı hayatımın vazgeçilmezlerinden bir tanesidir. Nasıl mesela plaja giderken yanına havlunu alırsın kesin. Ben de denize giderken Buraksız gitmek istemem. <laughs> Öyle bir ilişkimiz var. <laughs> Ne demiş Allah aşkına, ne demiş?
Doğru söyle. Doğru söyle. Burak mı ben mi?
Bak şimdi.
<laughs>
İkiniz aynı anda. <laughs>
Sevgili Burak şunu soruyor. Sezondan dolayı yapmak isteyip de yapamadığın en çok özlediğin şey nedir?
Tabii ki dalış.
<laughs> Sakin ol, tamam.
Zıpkın. Balıklar. Oğlum bayağıdır balık yemiyoruz ha. En son Burak'ın vurduğu çupra vardı. Omega'mız düştü. Tam da reklam almalık gelmiş.
Evet.
Kışın balık mı yemediniz? Sol <laughs> omega 3 takviyesi almayı unutmayın.
Hazır dalıştan muhabbet açılmışken G, D, S, G, F, S, H kişisi
O kim o? <laughs>
<laughs> İsmi böyle.
İsmini vermek istemeyen takipçimiz.
Evet. Dalışa bu kadar ilgili olman çok güzel. Nasıl başladın abi ya diye bir soru sormuş sana.
Su altını her zaman çok merak ediyordum. Çocukluğumdan beri illaki böyle bir su altı maskesiyle bakardım yani. Hep merak etmiştim. Sonra kampa merak sardıktan sonra dedim ki ben buralara geliyorsam yanımda hazır yiyecek getirmemeliyim. Suyun altını zaten seviyorum. Böylelikle dedim ki ben kamplarımda kendi yiyeceğimi kendim sağlayacağım. Dalışa başladım. Zıpkına başladım. Kendimi geliştiriyorum. Her sene daha iyi noktaya geliyorum. İnanılmaz bir yer kardeşim. Sadece kamplara gittiğimde benim yiyeceğimi karşılamaktan ziyade benim bütün bak sezonun yorgunluğunu, hayatında başka bir şey varsa onun yorgunluğunu kafanı öyle bir sıfırlayan bir yer ki benim yogam, benim meditasyonum suyun altı abi. Net açıklaması bu benim için.
Evet, sayende kampta aç kalmamıştık.
Nerede aç kaldın lan?
Şimdi konuşturma beni. <laughs>
Konuş oğlum. Her hodri meydan. <laughs> Lan Uludağ'da deniz mi var anasını satayım?
Uludağ'a gittiğimizde aç kaldığımızı hatırlıyorum.
Nerede dalacağım?
Alabalık var.
Yok o kadar daha yokuz.
Sonra ama oradan çıkışta güzel bir balık restoranında balık yemiştik.
<laughs> Bak yine boş bırakmamışız.
Ama gene balık var.
Tamam canım ama deniz kenarında aç bırakmayız.
Yok. Biz de dağlarda aç bırakmayız biliyorsun. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ha, senin hamaratlığına diyecek bir şey yok. Ateşin oğlu gibisin zaten kamplarda.
Dalış daveti geliyor bu arada.
Ha, nerede?
Veysel Aslan seni gel dalışa gidelim kral. Gebze Darıca Körfez meralarımız var dedi.
Vay, mevsimi geçmiştir ama artık ki.
Onu çok ben ilgi alanım olmadığı için bilemeyeceğim ama Veysel Aslan.
Kim dedin? Ha, Veysel abi. Vallahi vakit olursa kesin gidelim ya. Buralarda da meralar öğrenmek isterim, dalmak isterim. Nasıl av yapıyorsunuz onu görmek isterim. Çünkü buralar biraz benim alışık olduğum sulara göre biraz daha bulanık. Seve seve. Vakit bulursak haberleşelim.
Birileri sana abi soru yetmiyor DM'den yazdım diye bir mesaj attı.
Soru yetmiyor mu?
Uzunluğu kısıtlı ya, bir yere kadar soru sorabiliyorsun ya.
Ha öyle mi?
Yani paragraf olarak ya sığdıramamış, buradan öyle yazmış.
Ha.
Birileri.
Bakalım abi. Birileri derken?
Adı birileri abi, bilmiyorum. <laughs>
Ha, ismi birileri. Allah cezanı vermesin seni ya.
A few moments later.
Heh, buldum.
Ne sor?
Demiş ki abi giyiniş tarzın çok güzel. Teşekkür ederim. Kıyafetlerinde dikkat ettiğin bir şey var mı? Yani dikkat ettiğin bir şey hani tarz olarak.
Tarz olarak.
Ya da bize önereceğin tüyolar, marka vesaire. Bizim boyumuzdaki insanların zaten kıyafet problemini sen biliyorsun. Benle sürekli beraber olan bir adam olarak hiçbir şey bulamıyorum hiçbir yerde. Her şey kısa yani. Kısa. Yok. Ya dar. O yüzden böyle direkt bir marka falan söyleyemem ama bu problemi yakında çözeceğiz gibi, değil mi? Güzel bir haberle geleceğim bu konuyla alakalı.
Merak uyandırıcı hareketler bunlar.
Spoiler mı verdik? Ne yaptık ya? <laughs> Söylemese miydik? <laughs> Direkt ortaya mı çıksaydık biz geldik diye. Çözeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Çok güzel şeylerle geliyoruz.
Zeynep Gül 61 sana dün bir soru soracakmış. Muhtemelen soramamış maçtan sonra.
Ne demiş?
Mesaj abi dün soracaktım soramadım. Çok merak ediyorum. Sakızının markası ne?
<laughs> Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Çok önemli olay Musti. O firstler var ya, first sakızlar.
Evet.
Atıyorsun ağzına. Yarım saat sonra çöp oluyor. Böyle garip garip eriyor meriyor. Hiç sevmiyorum onu. O Vivident'in uzun böyle dikdörtgen şeklinde olanlar var ya.
Evet.
Onlar çok güzel abi. Tam böyle eski falım gibi, bir yandan da tatlısı gibi uzun süre kalabiliyor. Ben de sürekli sakız çiğniyorum biliyorsun. Rahatlatıyor beni. Keyifli oluyor yani. Maçta da çok stres yapmamı önlüyor bence.
Herkesin stresi yönetme şekli farklı olduğu için senin öyledir, benim başka türlüdür.
Hı hı. Evet.
Ama seni rahatlatıyorsa.
O yüzden Vivident. <laughs> Sağlıklı gülüşler.
Emir Deniz şunu sormuş. Abi 14 yaşındayım. Kendi kendime gelişmeye çalışıyorum. Takıma girmek için geç mi demiş.
Hmm. Hayır tabii ki. Şimdi bilmez o. Kerem Gönlüm örneğimiz var. Kerem abi 16 yaşında başlamıştı basketbola. Yıllarca Euroleague'de, A milli takımda her yerde oynadı. Bence 14 yaş geç de değil. Çok erken de değil ama güzel bir yaş yani. Yetenekli ise evrilebilir oradan. Çalış kardeşim. Kovala.
Lil Zeyn şunu soruyor sana. İlkan abi
Lil Zey mi? Rapçi Lil Zey mi?
olabilir. Bu 11'miş ama.
Ha yok.
<laughs>
Dinleriz, bilirsin. <laughs>
Bilmez miyim? İlkan abi maçtan faul atışından sonraki smacı nasıl bastın diye sormuş.
Bu benim hep aklımda vardı biliyor musun? Gençken de bunu düşünüyordum. Atıştan sonra şöyle bir şey olması lazım ama. Top çembere değdikten sonra benim foul çizgisini geçmem lazım. O top da çembere değdi, çok güzel sekti. Baktım herkes birbirini itiyor, ortalık boş. <laughs> Dedim yürü. İlkan, <laughs> meydan senin.
Kim tutuyor beni? Son sorum olarak
Geldik mi son soruya?
geldik. Bunu sona sakladım.
Yalnız iyi sorular geldi ha.
Evet, güzel. Güzel sorular var. İçinden derlediklerimizi sorduk bu arada sana. Bunun ismini vermeyeceğim. Bakalım tanıyabilecek misin kendisini?
Tamam.
Bunu sen istedin. En sevdiğin fizyo diye sordum.
<laughs> Profesör Doktor Doçent Umut Ziya Koçak. Helal olsun sana be. Elimizsin, ayağımızsın, her şeyimizsin. Kardeşim benim. Tabii ki sensin. Geliyorum yanına. Bekle.
Evet İlkan'cığım, sorularımızı sorduk.
Sağ.
Senden de cevaplarını aldık.
Bu kadar mıydı?
Vallahi bu kadar.
Aa.
Daha çok soru istiyorsan
Çok iyi sorulardı. Teşekkür ederim. Vallahi süper hazırlamışsınız. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yakında tekrar görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.